Fecir sözü Kur'an'da ne için kullanılır? Fecir neyi ifade eder? Neyin başlangıcı olarak geçer diyor.
Fecir e, şeydir. E, bu sabahleyin iki türlü, yani şey tan yerindeki ağarmadır. E, bir e, seher vaktinin başlangıcı ki orada bir ufukta kubbemsi bir aydınlık meydana gelir. Onun ilk ilk ışıkları küçük yıldızların kaybolmaya başlamasıyla anlaşılır. Işığı göremezsiniz. Sonra kubbemsi bir aydınlık oluşur. O seher vaktidir. Ona fecri kazip denir. Kazip denmesinin sebebi şu: insan aldatıyor. Sabah namazı olmadığı halde ışık yok, olmuş işte, baksana her taraf aydınlık. Değil. Arkasından ufuk boyunca böyle siyah bir çizgi, üstünde beyaz bir çizgi şeklinde üst üste iki tane, ortada kır, kırmızı. Öyle bir fecir oluştuğu an sabah namazı vakti başlar. İşte bu. Evet. Aynı zamanda oruç tutma vakti başlar. Evet.